Üstünden dedim.
Minnoş dükkan.
Evet, Müjdat'ından.
Minnoş dükkan.
Bak burada minnoş.
Söyle bakayım bir daha, minnoş dükkan.
Bak minnoş dükkan.
Evet, söyleyebildim, minnoş dükkan. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız. Şilan'ı çok özleyenler için bir kerelik bugün videoya çıkardım. Çıktık mı Şilan videoya?
Evet, çıktı.
Hazır mısın? Ne yapacağız peki biz?
Açayım. Bir kutu açacağız.
Bir kutu açacağız arkadaşlar. Sürpriz bir kutu. Nereden geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Minnoş dükkandan geldi. Arkadaşlar o kadar tatlı bir butik ki ürünlerine uzun zamandan beridir bayılıyorum. Geçen yıl da böyle bir kutu açmıştık. Hatırlayanlar vardır mutlaka aranızda.
Anne şuradan bir ayadan düşüyor.
Gözüküyor mu aradan?
Ayadan düşüyor.
Tamam. Açacağız şimdi Back to School, okula dönüş alışverişi için.
Anne şuradan düşüyor.
Evet anneciğim, hadi açalım mı?
Açayım.
Arkadaşlar bu arada video başlamadan önce çok önemli bir haber vermek istiyorum. Instagram adresimiz VakVakTV'de.
İçeriden Vak TV'de.
Evet, VakVakTV'de arkadaşlar artık sık sık çekiliş yapmaya başladık. Devam da edeceğiz, başladık. Ve Minnoş Dükkan'la ilgili de çok güzel bir çekiliş gelecek önümüzdeki günlerde.
Ve minnoş dükkandan.
Sakın kaçırmayın.
Sakın kaçırmayın.
VakVakTV'yi takibe almayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Minnoş Dükkan'ın bütün bilgilerini ben size aşağıya bırakacağım. Bakın burada da yazıyor mu Fatih her şeyi detaylı?
Evet, yazıyor burada da.
Allah'ım nasıl güzel bir paket hazırlamışlar. Çok tatlı değil mi Şilan bak?
Evet.
Bak süslemişler bizim için. Teşekkür ederiz Minnoş Dükkan'a. Açayım mı?
Aç.
Hadi açalım.
Ağacını çıktı.
Acaba ne çıkacak?
Yok, evet mi yoksa?
Lol bebek mi?
Yok.
Kız bu okula dönüş alışverişi, kırtasiye ürünleri çıkacak.
Yoksa yok, evet mi yoksa? Koca yamasamadı gider.
Koca ile maşa mı çıkacak? Acaba lol bebek mi çıkacak? Şilan özleyenler burada mı? Alın size Şilan. <laughs>
Yapayım.
İşte açtım. Aa, ben gördüm. Bu ne Şilan?
Bu ne?
Bu ne? Bak. Avokadolu harika bir çanta.
Aa, okuya yeter çantamız.
Evet, bayıldım ben bu çantaya Şilan.
Bu da ne?
Arkadaşlar Şilan'la kapak fotoğrafı çektik. Bu arada yer değiştirmiş olduk. Başlayalım mı Şilan?
Bakayım.
İlk önce bir çantanın içindekileri boşaltalım Şilan. Sonra çantayı da detaylı gösteririz, olur mu?
Anne. Anne.
Aa, avokado konseptli her şey galiba. Şilan bak. Çantamıza takmalık bir anahtarlık. Arkadaşlarımız görsün. Arkadaşlar bakın. Avokadolu çok güzel bir boyun askısı veya çanta askısı. Avokado boyun yazıyor zaten. Nasıl isterseniz kullanabilirsiniz.
Anne.
Bu da peluş, anahtarlık gibi.
Anne.
Heh.
Bak şurada bir şey var.
Evet, çıkar bakalım. Neymiş o? Aa, dikkat! Hayallerin yıkılabilir diyor Şilan, ne diyor?
O hayalini yıkayabilir diyor.
Evet, dikkat hayallerin yıkılabilir diyor arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? <laughs> Hadi bakalım daha ne varmış. Aa, bu ne Şilan?
Bu ne?
Defter. LOL Surprise. Böyle kabartmalı simli bir tane defter.
Anne bak.
Çok güzel.
Baksana anne bu da.
Bu da günün notları panda, panda, panda. Koala bu. Panda değil, koala değil mi? Bak bir sayfayı Şilan halletti arkadaşlar.
Evet.
Şöyle. Tatlış bir not defteri. Wow, Koala Günüm diye ismi var hatta.
Anne bak. Ben bir yiyeyim.
Evet annem, gördüm.
Bu ne?
Sonra Şilan burada bir tane ne var böyle? Aa, umrumda değil. Çok tatlı. Bak yastık.
Benim de çok tatlı.
Aa, konsept bir yastık Şilan, çok güzelmiş.
Anne bak. Bu da çok güzelmiş.
Ay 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 Şilan bak, pofuduk pofuduk, bak bak bak, sarılsana buna bir Şilan. Sen bir sarıl buna, göstereceğiz onları da.
Anne.
Bak yumuşacık, gördün mü?
Evet baksana şuna.
Çok teşekkür ederiz yastık için.
Şuna bak.
Bakalım hadi beraber. Şilan hepsini açtı arkadaşlar. Dediğim gibi çekiliş gelecek mutlaka. Okula dönüş çekiliş, çok güzel ürünler olacak. Minnoş dükkanla Allah'ım çok tatlı bir ne denir? Kalem kutusu ama çok kaliteli.
Bu da kayımlı kutusu.
Bak Fatih, gözüküyor mu dokusu yakından?
Gözüküyor buradan, kalitesi zaten belli oluyor.
Gerçekten çok güzelmiş. Tebrik ediyorum Minnoş Dükkan.
Benim çok hoşuma gitti.
Zaten ben çok beğeniyorum ürünlerini. Geçen yıl da beğendiğim için kendim tercih edip almıştım ilk oradan hatta bazı şeyleri.
Anne bak bir tane daha tatlı.
Aa, o da beslenme çantası falan mı yoksa?
Ay evet.
Ay evet.
Oraya takmak için.
Evet bak arkadaşlar bakın. Burada sulu boya kalemi var. Su gerektirmez. Kullanıma hazır. Wow Şilan bak bak ilk defa görüyorum biliyor musun? Uçları fırça arkadaşlar. Bildiğiniz sulu boya kalemi. Şuna bakın.
Evet, çok enteresan, çok değişik.
Gözüküyor mu? Çok ilginç. Su gerektirmez. Fırça ucunu saat yönünde çevirerek aradaki beyaz halkayı çıkarınız. Ve sıkıştırdığınızdan emin olunuz. Boş bir kağıt üzerine boya akana kadar fırçayı sıkınız. Çok iyi değil mi? Çok güzel bence. Kirliliğe son arkadaşlar. Bence çok süper bir fikir. Bakayım mı Şilan? Dur bir dakika. Sonra burada arkadaşlar %100 Fresh Milk. Yine bir not defteri. Şöyle gösteriyorum size.
Anne ya bunu da diye bakayım.
Tamam aç anneciğim. Believe in yourself arkadaşlar. Ve burada yine az önce Şilan birazcık gösterdi ama ben size içini falan da göstereyim. Şöyle bakar mısınız fermuarları falan. Her şey gerçekten çok tatlı. Avokado konseptli bir ürün.
Burada değil.
Arkadaşlar şimdi size ilk önce bir çantayı da göstermek istiyorum. Çok iyi şekilde Cambridge Polo Club markası zaten.
Bu da.
Ve gerçekten çok güzel. Bakın içinde de artı bir gözü var. Sonra Tamam anneciğim çıkaralım.
Anne bak.
Dur, kalem kutusu var orada kızım. Al sen bunu, tamam. Sakin oluyor. Şilan sakin olamıyor arkadaşlar. Kalem kutusunu çıkardı. Bakın burada bir gözü var. Şurada içeriden bir gözü daha var. Arkası bu şekilde ve yanları da çok tatlı. En önünde de şöyle yine bir gözü var arkadaşlar. Fermuarları da bu şekilde. Çok güzelmiş bence çanta. Bayıldım. Gerçekten çok kaliteli ve hoş.
Çanta set halinde değil mi Özlem?
Evet, avokadolu galiba öyle.
Kalem kutusu, beslenme çantası ve şey.
Beslenme çantası ve burada da kalem kutusu var.
Aslında beslenme çantasından ziyade böyle kıyafet falan da koyuyorlar herhalde değil mi?
Spor çantası da olabilir artık. Yani çünkü beden eğitimi dersine götürenler oluyor.
Spor çantası da olabilir.
Bir sürü şey yapıyorlar. Bak burada da anahtarlık gibi yer var ya. Mesela bunu buraya takabiliriz. Hatta ben bir takayım mı?
Çok güzel oldu Özlem.
Bak.
<laughs>
Gördün mü?
Anne bak.
Çantanın dolu olduğunu düşün. Efendim.
Baksana anne şunu.
Evet bakalım Şilan açtı arkadaşlar bakın. Minnoşdükkan.com ile yeni maceralara yelken aç. Çok güzel bir kitap ayracı zaten. Ve burada ne varmış? Kalem. Bakar mısınız? Bu nasıl bir kalem? Aa, çok şaşırtıcı. İlginç. Ben mi bilemedim?
Silgi mi onlar Özlem?
Bir saniye, ben bilemedim herhalde Fatih.
Anne o dondurma.
Hayır, bu nasıl bir kalem Şilan sence?
Bak dondurma koyayım.
Özlem en altını açarsan kalem orada.
Kapağı mı orada? Aa evet, kapağı. <laughs> Arkadaşlar ben anlamadım. Renkli falan mı yazıyor diye şey yaptım da bakın kapağı buradaymış. Dur, nerede kalem şeyimiz? Şurada bir tane bir yazalım bakalım.
Anne bak.
Şilan.
Baksana bunu.
Ay yine avokadolu bir kalem. Bak bak. Görüyor musun Şilan? Arkadaşlar bununla da yazalım. Şilan. Bakın bu çok güzelmiş. Siyah yazıyor. Pilot kalem tarzı bir şey. Bu mavi tükenmez kalem gibi. Bu ne anneciğim?
Bu ne?
Bu bence uçlu kalem mi? Evet, bu da uçlu kalem. Yine kaktüs arkadaşlar. Yeşil bir konsept olmuş. Bence çok güzel bir renk zaten yeşil. Burada mısırlı kalem var. Bakayım bu nasıl yazıyormuş. Bu da mavi pilot kalem tarzı. Bak anneciğim mısırlı kalem.
Aa.
Soyacak mısın mısırı? Allah, soyduk soyduk biz mısırımızı. Heh, yiyecek miyiz? Ne yapacağız mısırı?
Hayır bak.
Heh, bak. Aa, bu ne diyecektim biliyor musunuz? Tahmin ettiğim şey mi bilmiyorum.
Anne bak.
Allah'ım çok tatlış. Bakın yumuşacık.
Cetvel ve Özlem büyük bir ihtimalle hani mika kırılır vesaire zarar verir diye böyle bir silgi üretmişler.
Çok güzel neon. Bilmiyorum, belki de çok değişik. Silgi değil bence, cetvel.
Şey pardon, cetvel üretmişler.
Cetvel bence, silgi değil. Bunu ben zaten siliyorsa da ben buna kıyamam.
Şilan elindekine bak Özlem.
Şilan bakayım o ne?
Mükemmel bir tatlılıkla buradan bir şeyler görüyorum ben.
Ay ay ay, pastel renkli emojili bir kalem. Bunlar tamam, tam tahmin ettiğim gibi şey kalem. Fosforlu kalemler. Highlight.
Anne bak.
Arkadaşlar bakın highlight kalem bunlar. Fosforlu. Şöyle size gösteriyorum.
Anne.
Gözüküyor mu net bilmiyorum ama şu anda.
Şey.
Evet şöyle sarısı, pembesi ve lila rengi arkadaşlar. Burada da bir şey var. Bu neymiş?
Aa, süper. Çok iyi değil mi? Bakar mısınız? Şey bu. Maket bıçağı arkadaşlar. Çok iyi. Neden biliyor musunuz? Bakın el kesmemesi için sadece şuradan ucunu açıyorsunuz.
Anne, ben de bakacağım.
Açarak kesip kapatıyorsunuz.
Ben de bakacağım.
Bakar mısınız? Donut kalem yine. Bunu da bir yazmak istiyorum. Evet, bu da mavi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde dediğim gibi Minnoş Dükkan'la ilgili ve hatta başka butikler veya firmalarla ilgili çekilişler yapıyoruz.
Evet, minnoş dükkandan.
VakVakTV'de yeniden başladık.
Evet, minnoş dükkandan dedim.
Minnoş Dükkan.
Evet, minnoş dükkan.
Minnoş Dükkan.
Bak burada minnoş.
Söyle bakayım bir daha, Minnoş Dükkan.
Bak minnoş dükkan.
Evet, söyleyebildim, Minnoş Dükkan. Evet arkadaşlar, bu arada kalem kutusunu da göstereyim ben size. Gördünüz mü bilmiyorum yakından. Bu da son gösterdiğim ürün olsun. Gerçekten biz bu tatlış ürünlere çok bayıldık. Minnoş Dükkan'a Instagram adresinden de ulaşabilirsiniz.
Evet, tatlış dükkan.
Aşağıya da ben yazacağım zaten bilgilerini isteyenler için.
Aşağı ben yapıyorum.
Bu şekilde çok teşekkür ediyoruz Minnoş Dükkan'a. Gerçekten çok minnoş ürünler gelmiş.
Evet.
Şila, sen de bay bay demek ister misin arkadaşlarımıza?
Evet. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni Back to School videoları da gelmeye devam edecek. Hoşçakalın.